Aa, Selçuk İnan. Selçuk direkt kaleye, kaleci dışarıda. Oy, kaleye vurdu o da. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün futbolcuların maç sırasında yaptığı gizli konuşmaları izleyip buna tepki vereceğiz. Gizli konuşmalar diyorum çünkü birbirlerine söyleyip başkalarının duymasını istemediği konuşmalar var. Evet, siz de eğer yani futbol oynuyorsanız maç sırasında birbirinizle yaptığınız konuşmalar vardır. Bakalım buna benzer konuşmalar var mı? Ama ben kendimden örnek verecek olursam rakiple çok fazla konuşmazdım. Hep kendi arkadaşlarıma taktiksel olarak konuşurdum. Bunu da tavsiye ediyorum çünkü daha çok oyuna konsantre kalıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu hazırlayan, çevirisini yapan F C United kanalına çok teşekkür ediyoruz. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Bir free kick. Juan Mata lütfen bana bırak. Barajı atlatabilirim demiş. Juan Mata acaba bırakacak mı? Kim vuracak? Evet, hemen bir oyun başlatıyorum. Yorum kısmına gelecekte hangi takımda oynamak istediğinizi mutlaka yazın. Bakalım en büyük hayaliniz hangi takımda oynamakmış? Nevzat Özkur ailesi en çok hangi takımda oynamak istiyormuş? Bunu göreceğiz. Yorumların hepsini okuyacağım arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim. Evet, üstünden atladı. Sonuç gol. Evet, güzel gol. Mourinho, hey sen, seni istiyorum. Kime diyor bunu ya? Sen özel birisin. Özel bir transfer yapalım sadece bir sezon sonra. Sonra Manchester'a gelirsin ve benim golcüm olursun. Oo, güzel anlaşma. Güzel anlaşma. Futbolcu da sabırsızlanıyorum diyor. Kim Mourinho ile çalışmak istemez ki? <laughs> Ben olsaydım ben de sabırsızlanırdım. Aa, Selçuk İnan. Selçuk direkt kaleye, kaleci dışarıda. Oy, kaleye vurdu o da. Tribünlerin sözünü dinledi. Teşekkür ediyor bir de. <laughs> Güzeldi gerçekten. Şaşırdım Türk futbolcunun denk gelmesine. Mourinho normal şartlarda da kırmızı kartsız şampiyon olacağız diyor. Guardiola'yı kızdırıyor. O da hiç duymazdan geldi. Futbolcusuyla ilgilenmeye devam ediyor. Bravo Guardiola. <laughs> Atışı ben kullanabilir miyim diyor Neymar. Cavani, üzgünüm gol krallığı için oynuyorum. Oo, bırakmadı. Bırakmadı Neymar'a. Neymar üzgün. Ve kaçırdı mı? Oo. Kaçırdı mı, ne oldu? Çok anlayamadım orayı. Burada bir tartışma var sanki. Kevin De Bruyne konuşmama izin ver diyor. Takım kaptanı hakemle konuşmasına izin vermiyor. Evet. Doğru hareket. Hakem hakkında bu rezalet, lanet, rezillik diyor. Orada kesin farklı küfürler de ediyordur Drogba ama. Sen çok kısasın diyor. Bu konuşmayı biliyorum. Şimdi diyecek sen de çok kötüsün, evet. O da aynen. Aynen diyor. Bu konuşmayı Instagram'da da bir yerde görmüştüm.
Mantıklı gayet. <laughs> En sonunda gülüyorlar falan. Neymar Damian'a çalım atmakta başarısız oluyor. Aynen. Topu ayağına dolamış. Hey Damian, seni <laughs> aşağılamak istemedim diyor. O da hayır yapamadın diyor. Öyleyse birazdan göreceğiz. Oo! Birkaç dakika sonra pazara gönderdi. <laughs> Güzel intikam, güzel intikam. Bence de yapmak istememiş az önce. Peki devamında bir şey söyleyecekler mi acaba? Evet, yanına geldi. Bravo diyor. Sakatlandığını düşündüğün kaleci Kepa'yı oyundan almak istiyor. Ben iyiyim. Sıkıntı yok. Aynen, bunu da biliyorum. Oyundan çıkmayacak. Hayır hayır sakat değilim. Hayır ne? <laughs> Çıkmayacağım oyundan. Çıkmıyorum lan. <laughs> Çıkmıyorum lan diyor. El kol yapıyor bak. Oyuna devam edeceğim diyor. Kurallar gereği çıkmadıkça oyun devam eder. Hakemle de konuştu. Ben iyiyim, oyun, oyuna devam edeceğim diyor. David Luiz ikna etmeye çalışıyor. Real Madrid'e gelmelisin diyor Ronaldo Lewandowski'ye. Bilmem, olabilir belki. <laughs> Paraya bakar bu işler. <laughs> Mario Balotelli. Ne yapıyorsun dostum sen? Çabuk al bu salağı oyundan. <laughs> Bence de bu, yani salak mı bilmiyorum ama bu yaptığı hareket büyük salaklık. <laughs> Anlamsız, karşı karşıyasın ve topu topukla avuta attın. Bu senin derdin paylaço. Evine dön aptal diyor Ronaldo da. Oo, büyük küfür. Fernando Torres'ten Ronaldo'ya büyük küfür. Ramos faul yaparak Messi'yi durdurmaya çalışıyor. Ayağa kalkıyor. Bir şey olmadı diyor. Sen her zaman yüzüme vuruyorsun çünkü benden nefret ediyorsun. <laughs> Küfür var orada. <laughs> Kapa çeneni, bana saygısızca konuşma falan. Bir daha bana faul yapma diyor. Evet ama Ramos her zaman Messi'nin yüzüne vuruyor. Köpek asla aslanı öldürmez mi? Ne öyle bir şey yazdı. <laughs> Kaçırdım. Evet. Eliyle gereksiz bir yüzüne doğru bir hamle var. Kasıtlı gibi yani hareket. Benimle konuşmak için yeteri kadar uzun değilsin dedi. Ronaldo, hiç yakıştıramadım. Neden bağırıyorsun? Sadece şaka yaptım. <laughs> Bu nasıl şaka ya? Bu nasıl şaka? Kavgada söylenmez ya. Yine bir küfür. Bana saygısızlık yaptı diyor. Evet, ne kadar düzgün. Hakeme şikayet ediyor. Bana saygısızlık yaptı diyor. Sakin olun gençler. Relax.
Sen kötü bir koçsun, sadece hep kazanıyorsun diyor. <laughs> Nasıl kötü koç oluyor o zaman? Onlar geniş atak yapıyor. Neden geri gelmiyorsun diyor Mourinho burada futbolcusuna. O da şikayetleniyor sürekli. Baskı yapıyorlar falan diyor. Sadece orada durmanı istiyorum diyor Mourinho da. Bu futbolcuya görev veriyorsa görevinden farklı şeyler yapmamalı futbolcu. <laughs> Şimdi seni oyundan alacağım dedi Mourinho ve Pogba see you later. iki bin on sekiz finalinde Gareth Bale golleriyle Liverpool'un elenmesine ve kaleci Karius'un takımdan çıkarılmasına sebep oluyor. Çok üzgünüm dedi hatalı golden sonra. Evet, hemen bir oyun başlatıyorum. Yorum kısmına gelecekte hangi takımda oynamak istediğinizi mutlaka yazın. Bakalım en büyük hayaliniz hangi takımda oynamakmış. Nevzat Özkur ailesi en çok hangi takımda oynamak istiyormuş, bunu göreceğiz. Yorumların hepsini okuyacağım arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim. Ronaldo'nun önerisi sayesinde penaltıyı kurtarıyor. Güzel. Sana karşı oynadığımızın değerini biliyorum falan diyor. Yine farkını gösterdin. Sen tarihin en iyi oyuncususun bana göre diyor. Bence iyi futbolcu Messi yani. Ronaldo kendisini yere atıyor. Aynen. Aynen kendisini net yere attı. Hiç temas yok. Hiç temas yok. Sarı kart gördü Pique. Hayır hayır bir şey olmaz. Gülüşünü gizlesin. <laughs> Bir dakika. Kendimi kaybettim. Bak şurada Ronaldo'nun gülüşünü iyi yakalayın. Ronaldo'dan bir golü fazla olan Messi penaltı hakkını Neymar'a veriyor. Adam adam işte bu yüzden Messi Messi'dir. <laughs> Bu nasıl bir cümle oldu? Bol şans dedi. Ve Neymar'a verdi topu. Gol oldu mu acaba? Motherfucker. <laughs> Güzel küfür. Evet. Gözlerime bak. Hey bitch. Gidin buradan diyor kibarca. Evet, çok kibar. Konuşmayı bırak Leo. Benimle saygısızca konuşma diyor. Hakeme mi diyor bunu? Ben sana saygısızlık yaptım mı? Yapmadım ama sen benimle saygısızca konuşuyorsun diyor. Evet, biraz ekleme yapıyorum üstüne. Offside'ı gördün mü? Hayır, neler olduğunu bile bilmiyorum diyor. Var. <laughs> Boktan bir saçmalık. Türkiye'de de böyle. Sıkıntı yok. Salah kendini yere attın. Hayır. Oo Salah. Salah kızmış, sinirlenmiş. Pogba reis. Sen bir numarasın, bir numaralı baba. Burada babayı hangi anlamda kullandı acaba? İşte bu diyor, benimle dalga geçme. Diğer dokunma bana. Orada bir kargaşa.
Neymar kendini yere atıyor. Dünya Kupası maçı galiba. Evet, Dünya Kupası maçlarını izledin mi diyor hakem. Dünya Kupası'nda Neymar sürekli kendini yere attığı için burada da futbolcunun bir ön yargısı olmuş. Hakeme diyor ki Dünya Kupası maçlarını izledin mi, sürekli kendini yere atıyordu. Kanma böyle şeylere diyor. Evet, güzel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun başındaki soruya cevap vermeyi unutmayın. Gelecekte hangi takımda oynamak isterdiniz yorum kısmına mutlaka yazın. Bu arada beni yanında çıkan Instagram hesabımdan da mutlaka takip edin. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.